Ve biliyorsunuz Mekke'den çıkardıkları zaman ağlıyordu aleyhissalatü vesselam. Ya Mekke, ey Mekke, ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Öz akrabalarım, dayılarım beni buradan çıkarmasaydı çıkmazdım ya Mekke diyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyordu. Subhanallah. Tabii ki o zamanlarda Sümeyye, Ammar hepsi işkence görüyor. Sümeyye validemizi bağlamışlar böyle. Ey Sümeyye, Muhammed'in dininden dön diyordular. Ebu Cehil ve diğerleri. Subhanallah. O da diyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Çocuklarını şöyle bir ağaca bağlamışlar. Ya ummi, ya ummi, bak develer ikisini ayıracak. Çünkü bir ayak şu deveye, bir ayak şu deveye ters istikamete çekecekler. Paramparça olacak Sümeyye validemiz. Ya ummi ne olur şimdi dön, sonra tekrar, yani ruhsat var çünkü. Şöyle döndü böyle çocuklarına. Evlatlarım, evlatlarım, Allah'a kavuşmak sizin yanınızda olmaktan daha mutluluktur. Accilu ya aduvallah. Ey Allah'ın düşmanı Ebu Leheb, acele et. Ben Rabbime çabuk kavuşmak, ilk şehidi olmak istiyorum diyordu Sümeyye validemiz. Ondan sonra o Ebu Cehil oklavayla onu ta'an ederek ve develeri ters istikamete çekerek ikiye ayırdı. Tefsirde diyor ki Sümeyye validemizin omurilik kemiğinden akan kan bir hattatın kaleminden çıkmış gibi sarı çölün üzerinde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Doğrusunu Allah bilir. Tefsirde böyle geçiyor. Sümeyye şehit oldu. Sıra kime geldi? Ammar, kocası. Ya Ammar, Sümeyye'yi gördün. Dönecek misin? Yoksa sen de aynı şekilde. Döndü. Dedi ki ene beri'un min dini Muhammed, tamam. Ben Muhammed'in dininden beri oldum. Dedi ve yola gitti. Yolda giderken deli gibi sayıklıyor. Heleke Ammar, heleke Ammar. Ammar helak oldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına girdi ve dedi ki ya Resulallah, ben helak oldum. Ne oldu ya Ammar? Ey Allah Resulü, bu küfür sözü söyledim. Dedi ki ya Ammar, bunu söylerken kalbinde ne vardı? Dedi ki vallahi mehabbetullah ve Resuluhu vardı ya Resulallah. Yani Allah ve Resulü sevgisi vardı. O zaman dedi ki bir daha seni zorlarlarsa aynı şekilde söyle. İşte bu ayet nazil oldu. İlla men ukrihe ve kalbuhu mutmainnun bil iman. Kim kalbi imanla dolu olduğu halde ağzından istemeyerek küfür söz söylerse müstesnadır. Ona günah yoktur ayet nazil oldu. Hal böyle iken ashabı işkence görüyorlar. Bilal ve diğerleri. Bu arada Hamza Müslüman oldu. Ebu Cehil ve diğerleri deli oldular. Ya Muhammed başımıza bela oldu. Kureyş teker teker Müslüman oluyor. Muhammed'in önüne geçmezsek bizi yarın bertaraf eder. Ne yapalım? Bugün Darün Nedve'de toplanalım. Ama şunu bilin ki burada alacağımız karar evde hanımımıza bile söylemeyeceğiz. Niçin? Çünkü aramızda casus olabilir. Yemin ettiler.